Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bulunur bunu anlatacağım kaşık büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır etkileri olur. Şimdi buraya nokta nokta koyacağım. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere köprüye gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte güzel olumlu sonucu alacaksınız. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz hızlanma bakımı yaptırmak istiyorum deyin. Üzerinize bu sorunun nereden geldiğini, ne şekilde geldiğini görelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Bekliyorum sizleri. Ercüment Hocam Instagram kanalından.